Merhaba canlar. Öncelikle yeni gelen tüm takipçilerime hoş geldiniz demek istiyorum. Ve diğer takipçilerimin tümünü de güzel yüreklerinden öncelikle öpmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Ocak ayının on beşinde sizlere Satya Yuga, Kali Yuga ile ilgili bilgiler aktardığım bir canlı yayın yapmıştım. Bu canlı yayın oldukça fazla izleme aldı. kırk bine yaklaştı sanırım. Ancak bana gelen mesajlar üzerine bazı takipçilerimin bu videoyu bulamadıklarını, bu videonun nerede olduğunu sormuşlar. Ve ben de bu videodan kısa bir kesiti sizinle şimdiki bu paylaştığım bu video aracılığıyla paylaşmak istedim. E, Dharma'dan ve bu dünyaya geliş amacımızdan, ne yapmamız gerektiğinden söz ediyorum. E, o kısa kesiti izledikten sonra eğer sizin de ilginizi çekerse bu videonun açıklamalar kısmına sizler için o canlı yayının e, linkini bırakacağım. E, ayrıca bugün biliyorsunuz e, iki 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 bin yirmi dört yılındayız. Yani dört tane ikinin hakim olduğu bir günü yaşadık. Sakral çakramızın aktif olduğu bir gün. Elbette ki bugün üç günü, e, numerolojiye göre üç günü, bu da solar plexus çakramızın da aktif olduğu anlamına gelir. Hem solar plexusumuzun hem de sakral çakramızın herhangi bir blokajda olması demek hayatımızda birçok döngüde sıkıntı yaşamamız anlamına gelir. Bunlar salgı bezleriyle de ilgilidir. Kısa shorts videolarında sizinle paylaşmıştım bunları. Her bir çakramızın tasavvufta bir ismi vardır. Shorts videolarına da göz atabilirsiniz bunun için. Orada kısa kısa bilgileri çakralarla ilgili veriyorum. Şu detayı atlamayın canlar. Çakra kapanmaz. Sadece bir blokaj olabilir. O blokajı kaldırdığınızda da enerji akışı normal düzeye dönecektir. Ayrıca bugünün dört tane iki içermesinden dolayı sizinle dün bir video paylaşmıştım ve bu videoda hem dileklerimizi, niyetlerimizi tezahür ettirmekle ilgili hem de sakral çakramızla ilgili bir meditasyon çalışmasında paylaştım. Arzu edenler dün paylaşmış olduğum o videodaki meditasyondan da faydalanabilirler. Çünkü sakral çakra yaratımın başladığı çakramızdır. Dünkü videoda da zaten bütün açıklamalarını, bu yaratım derken neyi kastettiğimi anlattım. Oradan bilgi edinebilirsiniz canlar. Peki bu Satya Yuga ve Kali Yuga ile ilgili yaptığım canlı yayınla ilgili çok güzel geri dönüşler aldığım gibi bir takım sorular da geldi. Ee, ne zaman olacak, nasıl olacak şeklinde. O videoyu izlerseniz orada diyorum ki doksan günü bulabilir e, bu D N A dönüşümü. Bu doksan günü tamamlamayı beklememiz gerekiyor ve çok gerçekten çok güzel geri dönüşümler aldık. Dişil enerjinin aktif olduğu bir döneme girdik. E, altı saat süren bir dönemde de hacet kapıları açıktı o gün ama bu şu anlama gelmiyor. Şu anda hacet kapıları kapalı mı? Hayır, kimin hacet kapısını kime, Yaradan ne zaman açmak ister onu biz bilemeyiz. Ben hiç bilemem bu arada.
Ee, siz dualarınızı ve pozitif enerjilerinizi korumaktan kendinizi alıkoymayın lütfen. Şu anda her yerde bir kaos, bir e, felaket e, haberleri, e, kötü haberler her yerde yayılmış durumda. Bu haberlere lütfen elbette ki e, tedbirlerinizi alın, elbette ki kendinizi koruyun. Ancak e, frekanslarımız ve pozitif enerjilerimiz düşürülmeye çalışılıyor. Lütfen dikkat edin. Siz frekansınızı daima yüksekte tutun. Çünkü siz iyi olduğunuzda başkaları da iyi olacaktır. Bizler şifalanmış olduğumuzda etrafımıza da o şifa enerjisini yayıyoruz. Bunu unutmayın. Şimdi sizleri o günkü canlı yayından şöyle altı dakikalık bir e, kesitle baş başa bırakıyorum. Dediğim gibi eğer ilginizi çekerse bulamayan takipçilerim için ve bu arada yeni gelen birçok takipçim oldu. Onlar da o videoyu bulamadıklarını söylediklerinden dolayı hem videonun linkini bu videonun açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Hem de altı dakikalık bir kesitte sizinle paylaşıyor olacağım. Dharma dediğimiz şey zaten din demek. E, ve dinler e, her yerde nizamı sağlamak, düzeni sağlamak için var oluşmuştur. Din demek bir şeyleri tutmak, sürdürmek, bir şeyleri ortadan kaldırmak. Tutmak dediğimiz zaman ne anlıyorsunuz? Yani bir söz verdiğinizde onu tutmak. Biz bu dünyaya gelirken Yaradan'a bir söz vererek bu dünyaya geldik. Öyle değil mi? Şimdi bunu bu Hinduizm dinine ait diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Sürdürmek. Mesela tövbe ediliyor, tövbe edin deniyor. E, tamam tövbe ettim. E, aynı şeyi tekrar yaptığımda o tövbemin bir anlamı kalmıyor değil mi? Bir konuda tövbe ettiysen o konu, o hatayı bir daha yapmayacağım diye söz vermiş oluyorsun aslında. Bu da sürdürmek e, kısmına giriyor. Kaldırmak da hani Mevlana'nın sözü var ya, bir kişinin ayıbını e, örtersen Yaradan da senin e, kırk ayıbını örter gibi. Hani bir birilerinin sıkıntılarını ortadan kaldırmak, birilerine yardımcı olmak, destek olmak. Bunların hepsinin adı e, aslında D H R ama Hintliler buna dharma demişler. Dharma kelimesini bir yerlerde duyarsanız bu bu anlama geliyor. Yani dharma demek tüm evreni yönlendiren, içsel bilgelik, yaşam amacı, tüm dünyaya faydalı olmak demek diyebiliriz aslında. Her insanın bir anlam arayışı var ve bu anlam arayışının da üç tane prensibi var canlar. Bu üç prensibi bulduğunuzda bilgelik yolunuz açılmış oluyor. Nedir bu üç prensip? Önce bunlardan bir söz edelim. Bunları anlatıyorum ki yarın yaşayacağımız şey kafanızda çok daha net otursun. Şimdi birincisi, bu anlam arayışının birinci prensibi kendimize ben kimim diye sorabilmek. Ben kimim dediğiniz an zaten spiritüel arayışınız başlamış oluyor. Sizler bu kanala üye olurken ya da bu tarz videolar seyrederken, kişisel gelişim yolculuğunuza başlarken ben kimim sorusunu dolaylı veya direkt olarak zaten kendinize sorduğunuz için buradasınız, öyle değil mi? İkinci sorumuz ise Ne yapabilirim? Bunu da hepiniz yapıyorsunuz. Bunu da biliyorum. Kendi iç sesinizi bulmak. Size zaten hep hani kalbinize sorun, kendinize sorun, yüksek benliğinizle konuşun. Yaptığımız bütün çalışmalarda, e, enerji çalışmalarında veya diğer spiritüel çalışmalarda hep Yaradan'ın ve yüksek benliğimin izniyle diyoruz. İç sesimizi dinliyoruz meditasyon yaparken. Bütünün hayrına e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Eşsiz bir birey olmaya çalışıyoruz. Aslında zaten öyleyiz. İçimizde var o bilgelik. Bunu keşfetmeye, bulmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de kendimize ne yapabilirim sorusunu soruyoruz. Bilgeliğe giden o anlam arayışının üçüncü prensibi ise çok önemli bir prensip. Nasıl hizmet edebilirim? Şimdi bu soruyu belki e, sormakta zorlananlar olabilir aranızda. Çünkü hizmet etmek dendiğinde ben hizmetçi miyim, ben ona niye hizmet edeyim? Peki biz neye hizmet ediyoruz? Bir, ben mesela bu canlı yayını yaparken neye hizmet etmeye çalışıyorum? Ya da siz e, sadece kendiniz baş başa kendi kendinizle meditasyon yaparken neye hizmet ediyorsunuz? Hizmet demek kötü bir şey demek değil ama bizde hizmet dendiğinde hep akla hizmetçi, birilerinin kölesi olmak gibi cümleler geliyor. Ama öyle değil. Nasıl hizmet edebilirim dediğimiz zaman kolektife, bütüne, insanlığa, evrene, kainata, yaradana, yaratılmış olan her şeye, var olan her şeye hizmet etmek anlamına geliyor bu. Ve bu da gerçekten bilgeliğe giden yoldur. Şimdi önümüzde iki tane yolumuz var. Bir tanesi otomatik olarak gerçekleşen yol. Bir tanesi de özgür iradeyle gerçekleşen yol. Otomatik olarak gerçekleşen yol dediğimizde hani böyle e, ya şuna bak, robot gibi e, hayatın yaşamıyor, robot gibi işe gidiyor, geliyor, yatıyor, uyuyor, yemek yiyor, hiçbir şey yapmıyor, hiçbir fikri yok, aklı var, fikri yok falan gibi böyle değişik cümleler geliyor ya bazen büyüklerimizden. İşte e, evleneceksin diyorlar, evleniyor, çocuk yap deniyor diyorlar, tamam diyor, çocuk yapıyor. Ne denirse onu yapıyor. İşte bu otomatik yaşam oluyor.
Robot gibi yaşıyorlar Serap Hocam.
Robot gibi. Evet, bildiğiniz robot gibi yaşayanlar.
Hepimiz görüyoruz etrafta dolaşan ruhsuz insanları.
Aynen. Ruhsuz insanlar etrafımızda çok fazla değil mi? Sizin de var. İkincisi de özgür irade. Özgür irade sizin gerçekten yarından itibaren e, isteseniz de istemeseniz de otomatik olarak kullan, yani kullanmazsanız, e, siz kendi özgür iradenizle bu altın çağa giriş yapmazsanız evren kafanıza vura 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 sizi bu altın çağa sokacak. Hala ısrarla girmek istemiyorum diyorsanız da O zaman da siz artık e, bu boyutta zaten olmayacaksınız diyebiliriz buna. Yani evren o kişileri ekart edecek bir şekilde e, akrep gibi kendi kendinizi sokup yok edebilirsiniz.
Sistemin dışına çıkaracak.
Aynen, sistemin dışına çıkaracak sizi. Böyle diyebiliriz buna. Hepinizi güzel gönüllerinizden öpüyorum yine. E, sokak hayvanlarını unutmamanızı da söylerken yine annemin, yani dişil enerjinin frekansıyla ve cümlesiyle e, yayınımızı sonlandırmak istiyorum. Gününüz gününüzden âlâ olsun canlar. Dört yıldır size diyorum ki mucizeler her daim her yerde bizimle ve yarın bir mucizeye şahit olacağız. yedi, yedi, yedi aktif. Çok şükür öyle de oldu. Güzel kalplerinizden öpüyorum. Hoşça kalın. Sabaha mucizeye uyanın. Yüreğinizde ne varsa onu Rabbim size versin. Hoşça kalın canlar.